Başlatıyoruz. Ben bu akşam sizlerin karşısında olmaktan gurur duyuyorum. Yüzyılın ozanı, son yüzyılın en güçlü ozanlarından birisi ve gönlümüze taht kuran Mahsuni'nin tam günümüze uygun bir şiiriyle başlayacağım geceye. Mahsuni bin dokuz yüz doksan yılında yazmış aslında bu şiiri ama biz bugüne uyarlayalım. Hepiniz bu duyarlılığı sizden rica ediyorum. Benim konuşmalarımda, sanatçıların konuşmalarında ve buraya gelen hatiplerin konuşmalarında can kulağıyla dinleyelim. Gecemiz amacına ulaşsın, sohbetleri sonra yaparız. Tarih bin dokuz yüz doksan yılında korkusuz, rüyasız dünya dilerim. Dostluk bir elinde, bayram kolunda, dövüşsüz, kavgasız dünya dilerim. Uluslar kalkmalı derin uykudan, içilmeli birlik denen bir sudan. Alevler dal olsun, tüfekler fidan, sınırsız, davasız dünya dilerim. Azınlık, çoğunluk nereden çıktı? İnsanlar bir tekken hiç kavga yoktu. Tarihi senlikler menlikler yıktı. Fitneye vefasız dünya dilerim. Bütün insanlığın babası insan, kültürlüsü insan, kabası insan. Bebek insan doğar babası insan, insana hatasız dünya dilerim. Der Mahsuni insanlıktır gerisi, okyanus ötesi yahut berisi. Tüm yıkılsın kötülüğün serisi, doğruya cefasız dünya dilerim. Doğruya, dürüste, ilkeli insana bu şiir yakışır. Hepinize bu doğrultuda bir yaşam dilerim hemşehrilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gölbelde kısa olarak yazılan Gölbelde gecesine hem şahsım adına hem dernek yönetimi adına hem de tüm Gölgeliler, Devekeliler adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Geceniz güzel geçsin, coşkulu geçsin, anlamlı olsun. Siz bir beldesiniz. Yani ilçeden sonraki bir ilçe görünümünde olan bu beldemizde insanların daha onurlu yaşaması, daha düzgün yaşaması, insanların daha birbirine anlayışlı davranması ve Mahsuni'nin dediği gibi fitnenin, fesatın olmadığı, birbirimize daha sıcak yaklaştığımız, birbirimizi daha iyi anlayabileceğimiz ortamların olması ve o güzel doğa harikası köyümüzün hem köydeki beldemizdeki hem de buradaki insanların yüzünün gülmesini diliyorum. Ben sizlerle kan bağı olan bir insanım. Şimdi de aynı köylü olduk, aynı beldeli olduk. Ama inşallah bundan sonraki e, süreçte bu beldenin nüfus sayımı, şunu bunu hepsi bitmiştir ve belde olarak uzun yıllar kalmasını diliyorum. Sevgili hemşehrilerim, lafı uzatmanın da anlamı yok ama şunu da söylemeden geçeceğim, geçemeyeceğim. Bir tarafta aydınlık bir cumhuriyet yolu, Atatürk ilke ve inkılapları ve demokrasiye dayalı insanların adam gibi yaşadığı bir düzen, öbür tarafta karanlık bir yol, dikenli bir yol ve insanların ne yaptığını bilmeden seni, beni orta çağın karanlıklarına götüren bir zihniyet var. El bizde, el gövdede kaşındığı yeri biliyorsa, gözlerimiz varsa, dimağımız varsa bu iki yoldan birisini seçmek bizlerin elinde. Orta çağ karanlığı mı, Atatürk'ün ilerleyen parlayan Cumhuriyeti'nin aydınlık yolu mu? İşte bir seçim sürecinde akıllı düşünmek, on binlerce, milyonlarca insanın, yüz binlerce insanın Ankara'da, İstanbul'da, Tandoğan'da, Çankaya'da, Çanakkale'de, Manisa'da söylediği o duyarlılığı, söylediği sloganları hatırlamak ve o doğrultuda hareket etmek dileğiyle Cumhuriyeti kuranlara, yaşatanlara, bugüne kadar getirenlere ve bugün sahip çıkan herkese Ulu Önder Atatürk'ün silah arkadaşlarına bir gönül alkışlarımızı gönderelim bakayım. Onlar kurdu, siz yaşatın, ruhları şad olsun. Yaşasın Cumhuriyet diyenlere, yaşasın demokrasi diyenlere de coşkulu bir alkış dünya insanlığı gölgelerin alkışını görsün. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi bundan sonrası Artık sizlerin elinde, bizlerin elinde. Derneğimizin noksanları, kusurları olabilir. Derneği kuranlara, yaşatanlara, bugüne kadar getirenlere ve şu andaki dernek yönetimine de kurucularından başlamak üzere şöyle bir gönül alkışlarınızı gönderin. Emeği geçen herkes olsun ama. Bu sizin onlara en büyük armağanınız. Bir de şunu rica ediyorum. Yerimiz geniş. Birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim, alkol alacaksınız. Noksanlar varsa yönetime bildirin. Bir amaç için geldiğiniz, sevgiyle geldiğiniz ve dostlukla birbirinin böyle gönül gönüle, cemal cemale yüzüne baktığınız bu geceyi bitirirken de yüzümüz gülerek, insanlar bir şeyler anlamış olarak ve yaptığı dayanışmanın, hizmetin hazını alarak evine sağlıkla sıhhatle gitmesini diliyorum. Bizlere bu yakışır. Yunus'un dediği gibi gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Bu dünya hiç kimseye kalmaz. Sevginin de sınırı yoktur. Sevgiyi saygıyla da birleştirmek zorundayız. O yüzden varlığınız, birliğiniz, dayanışmanız her zaman böyle güzel olsun. Alkışlarınızı şimdi çok çok rica ediyorum. İçimizden yetişen sanatçılarla türkülerimizi başlatalım. Sonra misafir sanatçılarımız sizlere seslenecekler. İşte Gölgeli'den yetişen değerli bir kardeşimiz Hasan Aydın ve Gülhan Parna bir alkış rica ediyorum. Şöyle bu gece coşkulu başladı, coşkulu geçsin. Haydi bakalım Hasan Aydın da sazını sözünü alsın gelsin.
Sıra sıra gelen mektep uşağı, anam uşağı, uşağı. Neden eller geldi, Zöhrem gelmedi, eyvah Neden eller geldi, Zöhrem gelmedi, vay aman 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 aman.
Neden eller geldi, Zöhrem gelmedi. Duman başım alıp gitmiş, kanadını kırıp gitmiş. Ben o yâre neyledim ki, o yar benden küsüp gitmiş. Ben o yâre neyledim ki, o yar benden küsüp gitmiş. Yara bende, yara bende.